Arkadaşlar, Kahraman Papa'ya hoş geldiniz. Şu anda Hello Neighbor oynuyoruz. Birinci bölümdeyiz. Zaten çok güzel bir oyun. Birinci bölümde işler çevireceğiz. Ne bilmem ne işte. İlk teyze, nasılsın? İyi misin? Tamam, iyiysen video geçiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi çok güzel oynuyoruz. Biz biliyoruz kardeşim. Şimdi koşuyoruz. Gidiyoruz. Yine zıplıyoruz. Böyle zıplayarak gideceğiz. Burada yine soru çıkacak. Soru çıkacak. Sana soru. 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 Yok, soru çıkmadı. Tamam. Geçelim. Allah. Allah. Allah Ekber. Allahu Ekber. Tamam, geçelim bunu. Buna gerek yok. Biz gidiyoruz zaten. Dur. Dur top. Dur top, sakin. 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 Dur dur. Beni düşüreceksin. Dur. Dur top. Dur. Top. Sen çöpe atın, patlatın he. Tamam top. Akıllı ol böyle, tamam mı? Beni hep çıldırtıyorsun. Arkadaşlar. Sessiz olun. Şşş, şşş. Ses çıkarmayın arkadaşlar. Yoksa Hello Neighbor uyanabilir. Sonra siz korkabilirsiniz. Oğlum bu merdivenden çıkamıyoruz. Niye? Anne geliyor ya. Ben çıktım ama sen buraya gelemezsin. O kadar uğraşma. Uğraştık uğraştık. Öyle of. Oh. Osman Toku'da geliyor şu anda, saldırın insanın olmak için hazır. Pat. İşte Osman Toku'da iyi. Osman Toku'da başarılı değil. Diller. Alıyorsa Osman Toku'da. Oğlum biliyoruz lan. Biliyoruz lan. Biliyoruz. Halil abi böyle gelemezsin. İlk bölümde gelmişti lan buraya. Saçmalık. Buraya geliyor. Oo, bu ne acaba? Böyle diyor. Vallahi. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Size süper bir beğeni istiyorum. Arkadaşlar. Tamam, bunu alıyoruz. Sonra yine gidiyoruz. Tırmanıyoruz. Tamam. Bunu da gittik. Üçüncü sırada matematik. Matematik yanlış. Matematik sayılmaz. Sen de buraya gidemezsin. Bir yolun bulmasın. Çöp kutusunu alacaksın. Sonra da matematik saymaz. Ondan sonra da öyle osuracaksın falan falan. Salak. Seni salak. Tamam. Bitti.
Geliyor. Oğlum geliyor ne? Geliyor. Gördüm. Allah. Allah geldi. Dur matematik. Dur matematik cevap diyeceğim. Dur. 0 0 0 kere kaç? 0 kere kaç? Sonra yakala. Tamam mı? 3 3 kaç? Yani şey neydi ki? Ne diyeceğim ona? Ne sayısı söyleyeyim? Yorumda yazın. Dur matematik cevabı söyleyeceğim. Çarpmadan başlayacağız. Çarpmadan, çarpmadan, dur çarpma. Dur çarpma. Al. Oğlum sana bir matematik cevaplayacaktım ya. Allah matematik. Dur matematik sayılmaz. Sen orada ilk toplar var mı yoksa çıkmayı öğrenirsin. Allah. Dönüyor tablet he. Allah. Alır mısın? Oğlum ekran doluyor. Al aç. Kutu. Kutu. I. Saat 15. Gülçin. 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 Gülçin ol. Gülçin ol. Gülçin ol. Hey Hello neighbor Gülçin ol. Hadi. Hello neighbor bir aramızda. Ne düşünüyorsun bu hususta? Hadi gel peşimizi bırak usta. Seni bu bitecek bu usta. Seni bitecek hususta. Hello neighbor bir hazır usta. Sese gel. Gel. Ses. Ses kaydı. Ses ekranı. Ekran kaydedici sayılmaz. Yani. Hello Papi. Papi. Hello Papi ile tanıştık. Artık o benim arkadaşım. Osman Turgut'u geliyor şu anda. Şu anda saldırıyor saldırıyor. <gasps> Bu maketi nasıl? Hazırdı. Vallahi güzel ya Osman Turgut. Oğlum Osman Turgut'la başarı mı ne? Ayım. Alayım. Ağlamam mı? Ah, alayım. Alayım ya. Ya niye ağlamıyorum? Kırmızı anahtar. Alamam. Niye alamam? Aldım. Ne aldım? Göster. Attım mı? Yok ki. Hayır. Alayım. Bakayım. Şuraya bakayım. Neler? Ne geliyor? Yok. Nerede? Nerede?
Osman Tokat'ı şu an. Osman. Ama anahtarın ismi. <gasps> Anahtar gitmiş. Ne yapacağız? Hangi tarafta? Bir konu araştıralım. Şuradan bakalım. Osman Tokat'ı burada sallanıyor. Yoksa nereye gitti? Başka yere gitmiş. Osman Tokat. Hı? Allah. Vallahi oldu. Ama bu nerede? Ah. Alayım. Bir dakika, aklıma şöyle gel. Ama aç diyor. Asmayın. Bakayım. Bir izin ver. Bakamayayım. Abi bakayım ya. Bir izin verin ya. Bu nedir ya? Bu nasıl saçma bir oyun ya. Oğlum. Ya boş verin ya. Arkadaşlar boş ver. O kadar uğraşıyoruz. Hello Neighbor 2'ye geçmeye. Geçin. Geçin. Tamam. Bu mıknatısla ne yapacağımızı biliyorum. Tamam. Zıpladık buradan. Hello Neighbor 1. <gasps> Allahu Ekber. Al şu bahçedeki izmeyi bırak. Sen oradayken ben de buradan gidiyorum. Almaya. Mıknatısı al. Sonra çekeceğim. Oğlum bırak beni, bırak. Tamam. Tamam. İyi kazmıştı. Seni çok seviyoruz. Osman Tokat devreye çıktı. Bırak bunu. Al bunu. Sen sağ ol. Şimdi övüş şimdi. Tamam. Mutlu iyi. Osman Tokat'ı sallanıyor. Osman Tokat'ı iğne bulduk, iğne. Yok, anahtar bulundu. Bu anahtarmış. Oğlum ya, lebliyeyi şuraya koyalım. Lebliye. Lebliye. Seninle başka işimiz var. O işimiz bitince sonra sana geçeceğiz lebliye. Hani bu bahçede ol, tamam mı? Ben şimdi bir kapıyı açacağım. Banyo mu yapıyor? Bana mı öyle geldi? Su ses çıkıyor. Bakın, bakın.
Hayır, banyo yapmıyormuş. Tamam. Banyo yapıyorsa yapmasın. Arkadaşlar, o banyo yapmıyor ki. Ne bileyim ben ya, banyo yapmıyor, banyo yapmıyor, bir şey yapmıyor. Siz oradasınız. Ekran kaydedici. Gördüm seni. Orada. He. He. Aferin. Aferin. Dur sana Osman tokat atayım. Hayır hayır hayır. Öyle demek istemiyorum. Oğlum. Oğlum bir de bununla mı uğraşacağız be? Dur bir durdurayım. Evet arkadaşlar. Hadi devam. Devam. Sen banyo mu yapıyorsun? Bak. Osman. Osman. Hello neighbor. Sen artık adın Osman. Yok, senin adın Osman. Al. Dur. Dur arkadaşlar. Dur arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Şimdi Hello Neighbor'la çayı tepesine çıkacağız, tamam mı? O çayı tepede çay içeceğiz, tamam mı? Çay. Şimdi orada çay içeceğiz. Çayı tepede. Arkadaşlar, çayı tepede çay içeceğiz. Yanına da ne olsun? Çikolata, kahve, su. Vallahi iyi oldu. Dur. Evet arkadaşlar, çay. Allah sen, Allah kahretmesin. Oydu tarif. Aa, burada bir tane var mı? Burada bir tane varmış. Allah, niye çıkmıyor? Şöyle çekeyim. Tamam. Şimdi böyle şöyle oldu. Şu anda Osman Tokat. Tamam. Arkadaşlar, bu çay tarifi ve kahve ve su ve çikolata. Hadi bakayım. Allah kapı. Seni Allah kahretmesin. Seni cehenneme atayım. Allah. Hello neighbor. Hello, hello neighbor. Çay kahvesi getirdim ve kahve ve çikolata ve su. Gidebilir miyim? Kazım Usta. Tam gitmemiz izin verdi. Açalım. O banyo yapıyor ha. Allah. Sen ne yapıyor? Kaşık.
Çak. İngilizce anahtarı aldı. Al, orayı kırabilir miyim? Ama bununla daha işimiz var. Hello neighbor, sana kitaplığı vermişim. Al. Al istersen kadar al. Al. Çayı tepeye gideceğiz onunla. Onu koru. Oğlum koru dedim, oraya niye atıyorsun? He? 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 Beni böyle kovarlar. Dur Hello neighbor. Sana bir Osman Tokutu geliyor. Osman Tokutu yok. Düşmüyor. Düşmüyor. Kaçıyor. Kaçıyorum. Hello neighbor o kadar uğraş. Tamam. Oğlum konuşmanla yeter. Çayı tepede sohbet edeceğiz. Çay içeceğiz. Orada markete gideceğiz. Orada ekmek falan alacağız. Sonra evde mis gibi köfte yapacağız. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Anahtarı, anahtarı, anahtarı. Allah, Allah koru. Al. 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 Aç, aç. Değil mi? Sessiz. Oh, oh Kazım Usta. Şimdi Osman Tokat'ı yedi. Düştük. Çıktık. Seni Hello diye bir şey söyleyeceğim. Seninle birlikte çay tepeye gideceğiz. Orada çay içeceğiz. Orada sohbet edeceğiz. Markete gidip ekmek alacağız. Sonra orada çiğ sosis alacağız. Sonra da orada ekmek yiyeceğiz. Oo, çok güzel oldu. Yam yam yam. Hello neighbor. Yam hello neighbor. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam. Aç lan. Aç oğlum. Aç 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 aç. Arkadaşlar burada bitiyoruz. Umarım eğlenmişsiniz. Ve güzellenmiştir. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kahraman Papi'ye hoş gel yani hoşça kalın diye.